Kıymetli izleyenler, herkese merhaba. Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Ben muhabir Burçin Tellioğlu. Sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Bugün ülkemizin güzel şehri Balıkesir, güzel ilçesi Altınoluk'ta meşhur Roma dondurmacısındayız. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Onur Hayırlı Beyefendi bulunmakta. Merhaba Onur Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. İyiyim, sizler nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Bizlerdeyiz. Öncelikle programımıza konuk olduğunuz ve bizleri konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Elbette leziz dondurmalarınıza geçeceğiz. Geçmeden önce izleyenlerimize kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Bizler üç kuşaktır dondurmacılık yapan bir aileyiz.
Evet.
Ben üçüncü kuşağım. Yaklaşık 40 yıldır Altınoluk'ta hizmet vermekteyiz.
40 yıldan beri maşallah, harika.
Evet. Şöyle söyleyeyim, ürünlerimiz dondurma üzerine, başka bir şey yapmıyoruz.
Hı hı. Evet, yani zaten meşhur Roma dondurmacısı.
Başka bir iş yapmıyoruz. Aynen, aynen.
Sevgili izleyenler, 40 yıldan beri hizmet veren dededen toruna geçen bir meslek diyebiliriz, bir sektör diyebiliriz Roma dondurmacısı.
Toruna.
Peki dondurmalarınızdan biraz söz edebilir misiniz? Hangi dondurmalarınız var?
Tabii ki.
Özellikleri neler? Nasıl yapmaktasınız?
Şimdi biz üretimimizi günlük yapıyoruz.
Evet.
Günlük süt alıyoruz. Meyvelerimizi günlük alırız.
Harika.
Üretimimizin tamamını günlük yapmaktayız.
Çok güzel.
Ürünlerimizde katkı maddesi kesinlikle yok.
Süper.
Sütlü dondurmalarımız ve meyveli dondurmalarımız diye.
Hı hı.
Meyvelerimizi sorbe yapıyoruz. Yani süt katmıyoruz.
Hı hı.
Doğal meyveden su, salep, şekerle yapıyoruz.
Evet. Çok güzel.
Daha lezzetli oluyor. Daha doyumlu oluyor.
Evet.
Sütlü dondurmalarımızda da bir yine katkı maddesi yok. Salep, süt, şeker ve başka da bir şey kullanmıyoruz.
Çok iyi.
Nişasta kullanmıyoruz. Ne bileyim, un kullanmıyoruz. Doğaldır. Dedemden nasıl gördüysem hala üçüncü kuşaktır. Aynı şekilde yapmaktayım.
Harikasınız. Peki saat kaçla kaç arası açıksınız?
Biz 10.30'la 2 arası açığız.
10.30'la 2 arası açıksınız.
Tabii. Yani gece 2'ye kadar açığız.
Gece 2'ye kadar. Süper. Teşekkür ederiz. Peki son olarak buradan tüm Ege'deki izleyenlere, hatta tüm Türkiye'deki izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim.
40 yıldan beri kuşaklar arası buraya kadar getirmiş olduğunuz meşhur Roma dondurmacı sahibi olarak.
Evet. Açıkçası Altınoluk'a gelirlerse mutlaka ve mutlaka bir top da olsa benim dondurmamdan bir top yemelerini tavsiye ederim.
Fiyatları da gayet makul sevgili izleyenler.
Fiyatlarımız normal 50 lira dondurmanın topu.
2025 fiyatlarımız.
Yani
Aha.
Çok güzel.
Dolgun bir az bir dondurma da vermiyoruz. Dolgun bir dondurma veriyoruz bir top da olsa ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Evet, evet, evet. Çok teşekkür ederiz Onur Bey, bizlere iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Ne demek?
Sevgili izleyenler, Ege'de Balıkesir'e Altınoluk'a geldiğinizde sahilin kenarında yıllardan beri bu işi yapan, katkı maddesi olmadan sütle saleple dondurmalarını leziz bir şekilde sunan Onur Bey'i muhakkak, meşhur Roma dondurmasını muhakkak ziyaret edin. Muhakkak bu lezzetlerin tadına bakın derim. Sevgili izleyenler, Altınoluk'tan selamlar. Bizleri takipte kalın. Hoşça kalın.